Merhaba arkadaşlar, hepiniz ZulacıAbi kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün arkadaşlar yanımda yeni sipariş verdiğim, bu video için sipariş verdiğim karambit var. Arkadaşlar karambit challenge yapacağız. Hangar haritasında gireceğim. yirmi üzeri kill almayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar ee, şu şekilde karambitin yanında kelebekle sipariş verdim. Bundan arkadaşlar elimde iki adet var. Bir tanesini e, bu videoyu izleyen arkadaşlara hediye edeceğim. E, arkadaşlar e, çekiliş şeklinde yapacağız. Çekilişin sonucunu bir hafta sonrasında paylaşacağım sizlerle. Instagram hesabımda paylaşacağım. Instagram hesabımda açıklama kısmında var. Arkadaşlar bu kelebeğe sahip olmak için, bir adet kelebeğe sahip olmak için bu videoya like atmayı, abone olmayı da unutmayın diyorum. Hazırsanız videoya geçelim abi. Dur şimdi. Az önce öğrendiğim taktik. Nasıl abi? Hadi geçelim abi. Evet arkadaşlar maça başladık. A W P karambitimizi çektik. Karambit oynayacağız. yirmi üstü kill hedefimiz var. Arkadaşlar bu e, karambiti e, özenerek, özellikle genç arkadaşlarımız özenerek sipariş vermesin. Gerçekten çok kesici ve tehlikeli aletler. Bunları kullanmayın arkadaşlar. Ben sadece video için aldığımı bilmenizi isterim. Evet. Go go go. Başladık, güzel. Verelim abi bir bomba. Şurada biraz genellikle arkadan vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Yoksa işimiz zor. Hop sen bir öl kardeşim. Güle güle. Orada birisi var. Oo, bu aldı sanırım. Oo, nasıl işlemedi ya? Neyse olsun abi, halledeceğiz, halledeceğiz. Sen ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun la? Devam abi. Ortadan geldik ama bir bomba attı bana. Bomba. Oo, siz ne yapıyorsunuz la burada? Sen nereden vurdun beni ya? Başkası vurdu, uzaktaki vurdu. Neyse, korona vurdu beni. Korona bulaşmaz inşallah. Selam kardeşim, ses verdin. Uf. Çok fena kelle aldım ha. Çok fena kelle aldım. Orada birisi var. Sen bittin oğlum, geliyorum. Oba. <laughs> Hop sen nereden vurdu? Aa, arkalamış ya. Onu öldürdüm arkadaşlar burada. Devam. Oo. Bana, bana yapıştırdı bombayı. Üzerime mi yapıştırdı o bombayı? Neyse olsun. Seri yapmamız lazım ya. Aa öldü. Eridi bitti adam. Hoppa! Dur abi dur. <laughs> Harekete kes. Hop. Bir saniye. Kaçal. Aa, kaçırmadılar ya bizi oradan. Güzel aldı. Aşağıda birisi var. Sen bir öl. Ah ya. Olmadı abi, olsun. Olsun, şunlara bir seri çekmemiz lazım ya. Sen öl. Ölmedi. Şunu bir arkalayalım o zaman. Hoppa, sen öl kardeşim. Şurada birisi var. Nereye kaçtı? Hoba, cana bak, cana, canı kes. Hop, bacaklarını kestim. Bacaklarını tutmaz artık kardeşim. Uf. Çok iyi attı tabanca ya. Uzaktan tam yere atlarken çok iyi çaktı. Seni bir arkaladım kardeş.
Lider katili.
Sen tekrar doğmadan hemen şöyle arkadaşlarımı da öldürmek istiyorum. Bomba atıyor bak. Ya bomba atıyor. Ben senin şimdi kelleni almaz mıyım kardeşim? Gel buraya. Hop. Ana. Adam dayanamadı var. Kahrından öldü ha. Sen de bir öl kardeşim.
İki kişi.
İyi gidiyoruz arkadaşlar ha. yirmi kilo ulaşacağız bu gidişle. Hop. Sen öl. Tek şansım vardı be. Tek şansım vardı, onu da yapamadık ya. Olsun. Olsun, güzel gidiyoruz. Oley. Arkadaşlar bunny çok işe yarıyor bak, bıçakta bir de hızlısın ya arkadaş. Sen de öl kardeşim. Hızlı olduğumuz için. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bizim adamları vuruyorsun oradan. Dur şunu da bir arkalayalım mı? Hop. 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 Lan ölmüyor ya. Dördüncü de vurabildim. Yalnız bunu görmedim ha. İki kişi olmuşuz biz. Bizimkiler çıkmış. Benim için daha... Sen öl kardeşim. Öleceksin mi artık ha? Tamam. İki kişi olmamız daha iyi. Daha çok kill demek. Daha kolay hedefimize ulaşırız. Sen de öl kardeşim. Bak orada bombalıyor. Bak bak. Fareye bak fareye. Bak. Aa, dur dur. Öldük abi. Fare beni öldürdü. Bazen fareler de kedilere kafa tutabilirmiş. Hop. Ah ya. Çocuk tehlikeli ya. Zehir ya. Zehirledi beni. Geliyorum abi. Bu iş bitecek. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. <laughs> Bak bak bomba atıyor güya. Hadi gel kardeşim ya. Bende bıçak var, sizde silah var, gelmiyorsunuz ya. Neyse geliyorum lan. Hoppa! Oley! Lan lan lan. Ölüyorduk az kalsın. Neyse dur abi. Of, aldı aldı, güzel aldı. G üçlü aldı. Komando olsun be. Tamam abi. Oha. Saklanmış ya, bizi yakalayacak orada. Çakal çakal. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Temiz iş.
Hop. Oley. Ah ya, kaçamadık. Neyse bir de transform deneyeyim arkadaşlar. Son kill transform almayı deneyeceğim. Gel abi. Burada bir yerdesin. Hayır ya, bizim adam vurdu abi. Olsun arkadaşlar, güzel maçtı. Bakalım kaç kill almışız. Hedefimize ulaştıysak bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Oho, yirmi beş kill almışız baba. Ya gerçekten kendimizi tebrik etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, eğer içerikler de hoşunuza gidiyorsa like atmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şu kelebeği deneyelim. Ah! Ters tarafını yapmışım. Yani böyle açıyoruz. Tamam. Bak. Ah! Merhaba arkadaşlar. Ananı